Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet kardeşlerim, görüyorsunuz ustalarımız Allah'ın izniyle şu anda <coughs> nihayetine erdiriyorlar elhamdülillah. Tabi güzel bir işçilik oluyor Allah'ın izni inayetiyle. Daha önceden de söylediğimiz gibi biz hizmet için varız. Allah'ın izniyle. He. Hizmet derken Allah'ın razı olduğu şekilde hizmet için. Yani milletimize, devletimize, vatanımıza, ümmeti Muhammed'e hizmet için varız. Hani Allahü Teala bizleri razı olacağı kardeşlerden eylesin. Hani nasıl ki muhacir ve ensarın kardeşliği var ya, aynı kardeşliği bize tekrar nasip etsin. Yani menfaat için değil, dünya için değil. Birbirini gerçekten Allah için seven, Allah için koruyan, Allah için muhafaza eden, Allah için birbirine yardım edenlerden eylesin. Kardeşlerim, haramın sonu yok. Yani dünyada da ahirette de haram çok kötü. Yani insanlara zarar veriyor, kendisine zarar veriyor, evladına zarar veriyor, malına zarar veriyor. Onun için helalinden kazanmak lazım, helalinden almak lazım. Allah'ın razı olduğu şekilde kazanıp Allah'ın razı olduğu yerlerde infak etmek lazım. Allah'ın razı olduğu yerlere sarf etmek lazım. Yani böyle gidip de eğlencede, malayani işlerde, gönül eğlendirmede değil. Yani biliyorsun dünyada yani şu anda sıkıntı gören, eziyet gören, zulüm gören Müslüman kardeşlerimiz var. Allah'a çokça şükretmemiz lazım. Rabbimize o kadar çok şükredelim ki yani bu kadar güzel nimetlerin içinde, zenginliğin içindeyiz ve nimetlerin içinde, okyanusun içinde hala su arıyoruz. Nimetlerin içinde hala zenginlik arıyoruz. Biz zenginiz elhamdülillah. Rabbim nimetlerin kıymetini bilip de nimeti elinden zayi olmayanlardan eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'a emanet olunuz. Rabbim her türlü belalardan, musibetlerden, hastalıklardan, fitnelerden, şerlerden emin ve muhafaza eylesin. Bizleri korusun inşallah. Rabbim İslam'ı yüceltsin, Kur'an'ı yüceltsin inşallah. Allah'a emanet olunuz kardeşlerim.